Dilektaşı Köyü Çalımlı mezramız. beş yüz nüfuslu yirmi hanesi ilçede, otuz hanesi mezrada ikamet ediyoruz. yüz elli seçmeniz. Bu haberi yayınlamamızın sebebi biz komşularla birlikte bir karar aldık. Karar otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde yapılacak olan yerel seçimlerde seçimi boykot ederek ne il encümenleri ve de ne muhtarlara biz oyumuzu kullanmayacağız. Bunun asıl nedeni biz mezra olarak seçmenimiz merkez köye göre az olduğu için muhtarlığı bir türlü alamıyoruz. Kendimize de hizmet edemiyoruz. Burada yapılacak bir şey yok. Sonuçta merkez köy çoğunlukla muhtarlığı alarak hak kazanıyor ve hizmetleri önceliği kendilerine, merkez köylerine yapıyorlar. Biz duyan yetkililere sesleniyoruz. Bizim şartlarımıza uyarak mezramızı köy yapabilmemiz için mevcut nüfusumuz, mevcut seçmenimiz dışarıda var. Merkezimizde var. Köy yapmasını istiyoruz. Şu anki mevcut seçimde yüz otuz yedi seçmenimiz oy pusulası şey gelmiş, oy şeylerimiz gelmiş. Biz bunları e, kullanmayacağız. Biz bu röportajı seçimden önce de yaptık. Yetkililere duyurmak istedik. Seçim günü de biz bu köyde, bu okulun önünde tekrar toplanacağız. Bu seçimi boykot ediyoruz, kullanmayacağız. Yeter ki şartlarımız yerine. İstediğimiz şartlar da çok büyük şartlar değil. Yani biz ne istiyoruz? Tamam, şartlarımız beş yüz nüfusluysa iki yüz elli seçmene kadar çıkabiliyoruz. Köyümüz diğer köylerle sekiz kilometre, on kilometre uzakta. Biz mezramızı köy istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Suyumuz yok. Yolumuz yok. Efendim koyunlarımız su içmiyor. Hayvanlarımız su içmiyor. Elektriğimizde bile dahi sıkıntı. Baz istasyonumuz yok. Telefonlarımız çekmiyor. Bir bakın siz kendi telefonlarınız burada çekiyor mu çekmiyor. Yani bizim tek bir sorunumuz olsa hay hay. Yani devlet bize yardım etsin. Bir çare bulsun bizim halimize. Yoksa biz köyü terk ederiz. Gerçekten terk ederiz. Gideriz köyde bırakırız bu köyü. Biz günahız ya. Biz de insanız. Yani tek devlet şehre bakmasın. Bu halka baksın. Bunlar da günah. Bunlar da insan. Biz de insanız. Yani önümüzde on beş gün sonra seçim var. E uyuma talipler. Bütün partiler benim oyuma talip.
Kullanmayacak mısın?
Kullanmayacağım ben oyu. Yolu gördünüz mü? E bizim derdimiz budur. Tek yol da değil. Suyumuz yok. Hayvanların içme suyu yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Tamam.
Bizi niye görmüyorlar? Bizi de görmelerini istiyoruz. Yani bizim biz de bu devletin vatandaşıyız bir sürü, ha biz de.